Sonunda açılıyor. Evet, yanlış duymadınız. Hepimiz biliyoruz ki Roblox yedi Ağustos'ta Türkiye'de kapanmıştı. Sebebi ise çocuk istismarıydı. Bunu fark eden Roblox son zamanlarda büyük bir ilerleme kat etti. Sonunda ebeveynlerin istediği gibi olmaya başladı. Artık küçük yaştaki çocuklar Roblox'ta her istediği oyuna giremeyecek. Katil, şiddet, cinsellik gibi kavramlar içeren oyunlara yaş sınırlaması getiriliyor. Bu da o küçük yaştaki çocukların güvenliği için iyi bir haber demek. Ayrıca bir büyük gelişme daha var. Roblox bir açıklama yapmıştı. Eğer oyun platformumuz yeniden açılırsa Türkiye'de bir ofis açacağız dediler. Buradan şunu anlıyoruz, Roblox, Türkiye'nin gözüne girmeye çalışıyor. Kasım ayı bitmeden açılır diye düşünüyorum. Eğer kesin bir tarih öğrenirsem sizlerle paylaşacağım. Çünkü ben de bu süreçte Roblox haberlerini yakından takip ediyorum. Sıkın dişinizi, çok az kaldı. Yakında tekrar Roblox oynayabileceğiz. Pekala, bugünlük bu kadar. Beğendiyseniz videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.